Hayatın anlamı sorusu, insanlığın tarih boyunca üzerinde kafa yorduğu en temel ve karmaşık sorulardan biridir. Bu, filozoflar, bilim adamları, ilahiyatçılar ve benzer şekilde sıradan insanlar tarafından ele alınan bir sorudur. Ancak anlaşılmaz ve yoruma açık olmaya devam etmektedir. Özünde hayatın anlamı son derece kişisel ve öznel bir sorudur. Her insan, yaşamına anlam ve amaç kazandıran şeyler hakkında kendi benzersiz bakış açısına ve inançlarına sahip olabilir. Bazı insanlar, ister aile, ister arkadaşlar veya romantik partnerler olsun, başkalarıyla olan ilişkilerinde anlam bulabilir. Diğerleri ise kariyerleri, hobileri veya yaratıcı arayışları aracılığıyla anlam bulabilir. Dini ve manevi inançlar, kişinin hayatın anlamını anlayışını şekillendirmede de rol oynayabilir. Birçok dini gelenek, daha yüksek bir güce veya amaca inanır ve insanların bu amacı gerçekleştirmede oynayacakları belirli bir rolü olduğunu öğretir. Bu, bir hizmet hayatı yaşamayı, belirli bir dizi ahlaki veya etik yönergeyi izlemeyi veya meditasyon veya dua yoluyla aydınlanmayı aramayı içerebilir. Filozoflar, hayatın anlamı sorusuyla da boğuştular, bazıları hayatın doğasında hiçbir anlam olmadığını ve bireylerin seçimleri ve eylemleri yoluyla kendi anlamlarını yaratmaları gerektiğini savundu. Diğerleri ise hayatın anlamının bilgi, anlayış veya bilgelik arayışında yattığını iddia ettiler. Sonuç olarak hayatın anlamı, kültürel geçmiş, kişisel inançlar ve yaşam deneyimleri gibi bir dizi faktörden etkilenebilen karmaşık ve son derece kişisel bir sorudur. Hayatın anlamı sorusuna tek ve kesin bir cevap olmasa da, kendi değerlerimizi, tutkularımızı ve özlemlerimizi keşfetmemiz ve kendi amaç ve tatmin duygumuzu bulmamız için bize ilham verebilecek bir sorudur. Merak ettiğiniz soruları yorumları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.